Can, biz hastaneye geldik. Sen neredesin?
Karıcığım, şimdi bir şey söyleyeceğim ama panik yapmayacaksın. Hastaneye gelmeye çalışırken yolda arabayla küçük bir kaza yaptım.
Ne? Kaza mı? İyi misin? Sana bir şey oldu mu?
Ayşe, iyi ki paniklemedin. Bir şeyim yok. Araba birazcık çizildi o kadar. Hem hallettim her şeyi. Yoldayım bile.
Nasıl ya? Bir dolu iş. Nasıl hallettin hemen?
Ben değil, Mobil Kaza Tutanağı halletti hemen.
Mobil kaza tutanağı mı?
SBM'nin iOS ve Android işletim sistemine sahip tüm akıllı telefonlarda çalışan uygulamasıyla artık kaza sonrası tüm işlemler parmaklarınızın ucunda. Uygulamayı açtığınızda sistem harita üzerinden lokasyonunuzu otomatik olarak belirler. Otomobilinizin fotoğraflarını çekmekten kaza tespit tutanağının detaylarına varıncaya kadar her adımda size eşlik eder. Mobil Kaza Tutanağı aplikasyonu telefonunuzda oldukça sürücü ve araç bilgileri, kaza yeri, kaza senaryosu gibi gerekli tüm bilgileri dijital imzanızla online olarak kolayca halleder ve yolunuza devam edersiniz.
Can!
Ayşe!
Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi. Sigorta sektörünün teknoloji gücü.